Evet arkadaşlar, kümelerin problemler kısmıyla devam ediyoruz. E, kümelerde öncelikle e, problemler kısmını anlatmadan önce birkaç hususa değinmek istiyorum. Burada arkadaşlar e, sorularımızı okuduğumuzda şu tarz sorularda işte bir sınıfta Almanca bilenler, İngilizce bilenler, işte Fransızca bilenler tarzında soru geldiğimiz, geldiğinde karşımıza veya işte arkadaşlar çay içenler, işte kahve içenler, kola içenler, bu şekilde e, arkadaşlar bir sınıflandırma yapıldığı zaman sorularda ilk olarak bakmamız gereken yer arkadaşlar evrensel kümenin olup olmadığına dikkat ediyoruz. Yani ilk olarak evrensel kümeyi belirliyoruz arkadaşlar. Çünkü bunları şekil e, şekile dökeceğiz. Yani orada yazılan ifadeleri şekille çözerek soruyu daha kolay hale getireceğiz. Bunun için evrensel kümenin olup olmadığını bulmak için şuna bakıyoruz. Herkesin en az bir dil bildiği bir grupta veya bir sınıfta. Arkadaşlar herkesin herkesin en az bir dil bildiği, bir dil bildiği veya arkadaşlar der ki işte herkesin en az bir içecek içtiği, bu şekilde en az bir varsa biliyoruz ki arkadaşlar bu ifadede evrensel küme yoktur. Neden yok? Evrensel küme şudur. Kümelerin dışındakiler, yani tümleyen demektir. Burada herkes en az bir dil biliyorsa o zaman bir dil, yani herhangi bir dili bilmeyen olmadığına göre evrensel kümeyi dahil etmemize gerek yoktur. Arkadaşlar şimdi evrensel kümeyi dahil edersek şöyle bir şekil çizsek. Neyden bahsediyoruz? İşte Almanca, İngilizce, Fransızca. Arkadaşlar yazdığımızda kümelerimizi oluşturalım. İşte burası Almanca bilenlerin kümesi olsun. Burası arkadaşlar İngilizce bilenlerin kümesi olsun. Burası da Fransızca bilenlerin kümesi olsun. Bu şekilde yerleştirebiliriz. Veya ikinci durumda evrensel küme yoksa direkt arkadaşlar üçlü kümelerimizi yerleştiririz. Yine aynı şekilde şuradaki kümemiz Almanca bilenler. Buradaki kümemiz İngilizce bilenler. Burası da arkadaşlar Fransızca. Bu neye uyarlandı arkadaşlar? Herkesin en az bir dil bildiği cümlelerine uyarlandı. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi şuraya göre yaptığımızda işte burası A olsun, B olsun, C olsun. Değişken veriyoruz arkadaşlar. Bunların ne demek olduklarını, yani kimleri temsil ettiğini onları anlatacağız. Şimdi dışarıda da bir tane T olsun. Evrensel kümemiz olsun bu kümemizde. Arkadaşlar şimdi A kümesine baktığımızda yani Almanca bilenler kimler? A, X, K ve Y'dir. İngilizce bilenler kimler? X, B, Z, K'dır.
E, Fransızca bilenler Y, K, Z, C'dir. Arkadaşlar bunları yerleştirdikten sonra şimdi en az bir dil bilen, en az bir dil bilen kaç kişi var ya da kimler bunlar? Bu tarz sorularda en az bir dil bilen. Bakıyorum arkadaşlar nereye temsil ediyor? Şu A'mız arkadaşlar sadece kime ait? Almanca'ya ait. Peki buradaki B'miz arkadaşlar sadece yalnız İngilizce'ye ait. Buradaki F, e, Fransızca, sadece Fransızca bilenler kime ait arkadaşlar? Buradaki C'yi temsil ediyor. O zaman şöyle yazalım. En az bir dil bilenler kimler? A, B ve C. En az iki dil bilenler ne demek? En az iki dil bilen. En az iki dil bilen ne demek? Minimum iki olacak. Ortamda kaç tane dil varsa o kadar dil bilmek demektir. Ee, burada kaç tane dil var? üç tane dil var. En az iki dil bilen demek iki dil bilebilir veya üç dil bilebilir. O zaman arkadaşlar iki dil bilenler kimler? Almanca ve İngilizcenin ortağı kim? X. Bu iki dil biliyor. Peki Almanca ile Fransızcanın ortağı kim? Y. Bu da iki dil biliyor. İngilizce Fransızcanın ortağı kim? Z. Bu da iki dil biliyor. İki dil bilenler bunlar. Peki üç dil bilenler kim? Sadece K. Hem Almanca hem İngilizce hem de Fransızcanın ortasında olduğu için bu da üç dil biliyor. Devam edelim. En çok iki dil, en, e, en çok iki dil, en çok bir dil. Bunlar ne demek? Bu kavramları da anlatalım. En çok bir dil bilen demek arkadaşlar. Burada en çok bir dil bilmek demek yani maksimum bir dil bilecek. O zaman bir dil bilebilir veya hiçbir dili konuşamaz. Yani sıfır dil bilsin. Hiçbir dili konuşamasın. Bir dil bilenler kimler? A, B, C. Onları da yazalım. A, B, C. Hiçbir dili bilmeyen ne demek? Almanca'nın, İngilizcenin, Fransızcanın dışında kalan kimdir? T. Bu da bizim tümleyenimiz olan hiçbir dil bilmeyen T'miz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ee, burada başka işte desin ki en çok iki dil bilen. En çok iki dil bilen kavramını nasıl açacağız? Yani maksimum iki dil bilecekmiş. Burada iki dil bilebilir. Başka arkadaşlar ne bilebilir? Bir dil bilebilir veya hiçbir dili konuşamaz. Yani sıfır dil. İki dil bilenler kimler? Yine Almanca, İngilizcenin ortağı kimdi? X'ti. X. Ee, tekrar yazalım. Almanca, Fransızcanın ortağı kimdi? Y. İşte İngilizce ile Fransızcanın ortağı da Z arkadaşlar. Bir dil bilenler kimlerdi? A, B, C'di. Hiçbir dili konuşamayan kimdi? O da T'ydi. Evet arkadaşlar, bize burada bu tarz soruları sorabilirler. Yani herkesin en az bir dil bildiği, işte iki dil bildiği veya en çok bir dil, en çok bir dil, en çok iki dil şeklinde sorular bize sorabilirler arkadaşlar. Öncelikle evrensel kümemizin olup olmadığını ilk yapmamız gereken olay bu.
Evet arkadaşlar, bunları çeşitli sorulara genelleyebilirler. İşte bir ortamda dediğim gibi işte çay içenler, kahve içenler, kola içenler şeklinde sorularımıza yerleştirebiliriz. Evet, şimdi devam edelim. Başka arkadaşlar nasıl sorular gelebilir karşımıza? Bunlara değinelim. Mesela arkadaşlar burada iki grup olsun ve iki tane de değişken olsun. Nasıl? Diyelim ki bir sınıfta gözlüklü, gözlüklü, gözlüksüz, kızlar, erkekler. Arkadaşlar bu tarz soruları şemayla yapmak e, zor olur. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Tablo çiziyoruz. Nasıl bir tablo çiziyoruz? İkili ve buraya da iki tane değişken olduğu için arkadaşlar yerleştiriyoruz. Yani buraya işte arkadaşlar gözlüklülerin sayısını, buraya da gözlüksüzlerin sayısını, işte buraya kızlar, buraya erkekler. Arkadaşlar iki tane özellik, iki tane grup verdi. Yani dörtlü bir değişkenimiz oldu. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Tablo şeklinde daha kolay olur. Peki şuradaki ifadelerin toplamı bize kimi verir arkadaşlar? Kızların sayısını. Buradaki ifadelerin toplamı da arkadaşlar erkeklerin sayısı. Peki buradaki ifadelerin toplamı gözlüklü, buradakilerin toplamı da gözlüksüz. Bunları değişken yazalım. Mesela işte buraya A diyelim, buraya B diyelim, buraya X diyelim arkadaşlar, buraya da Y diyelim. Şimdi A artı B bize kimi verir arkadaşlar? Kızların sayısını verir. Kızların sayısı. Peki erkeklerin sayısı nedir burada? O da X artı Y de bize erkeklerin sayısını verir. Erkeklerin sayısı. Peki gözlüklülerin sayısı kimdir arkadaşlar? Gözlüklü. Bunlar nedir? Onlar da A ve X'tir. A artı X. Peki gözlüksüzlerin sayısı nedir? Gözlüksüzlerin sayısı nedir? O da B artı Y biçimindedir. Burada arkadaşlar e, esmer, sarışın, kız, erkek bu tarz sorularda karşımıza geldiği zaman bu şekilde tabloyla gösterebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şu tarz sorularımız var. Onu da söyleyelim son olarak. Ee, işte bir sınıfta fizik dersinden geçen, işte kimya dersinden kalan tarzında sorularımız var. Bu tarz sorularda da dikkat etmemiz gereken, bize en çok kimin hakkında bilgi veriyorsa, işte geçenlerle mi alakalı çok bilgi veriyor veya e, kalanlarla mı alakalı çok bilgi veriyor, bunları iyi belirlememiz gerekiyor. Çünkü bir evrensel kümenin içerisine arkadaşlar e, kümelerimizi yerleştireceğiz. Şimdi niye evrensel küme çizdim? Çünkü fizikten geçen, işte kimyadan kalan, kalan geçen iki tane farklı kavram olduğu için işte birini arkadaşlar e, kendisini aldığımda dışındakiler tümleyeni olacak. Yani geçenler ve kalanların dışındakileri düşüneceğiz. Arkadaşlar işte desin ki bize fizikten geçenler, işte kimyadan kalanlar. Bu şekilde bize bilgiler versin. Sorularımıza göstereceğiz zaten.
Arkadaşlar işte şuraya kümelerimizi yerleştiriyoruz. Burası fizik kümesi olsun, burası kimya kümesi olsun. Bir tane daha ders verebilir, matematik de verebilir. O zaman üçlü de yerleştirebiliriz. Burası da evrensel kümemiz olsun. Arkadaşlar dediğim gibi geçenlerle kalanlarla alakalı hangisini yerleştirmek daha kolaysa kümenin içerisine onu yerleştiririz. Yani işte diyelim ki e, kalanlarla alakalı kalanları yerleştirmek daha kolay. O zaman buradaki ifade fizikten kalanlar, işte buradaki kümemize kimyadan kalanları temsil eder. Dışarıdaki de arkadaşlar her iki dersten geçenleri ta, e, temsil etmektedir. Veya işte geçenlere yazacaksak buraya fizikten geçenler, buraya kimyadan geçenler, dışarıya da her iki dersten kalanları yerleştirebiliriz. Arkadaşlar işte bunlara yine değişken verelim. X olsun, Y olsun, Z olsun. Dışarıda bir tane T'miz olsun. Biz burada fizikten geçenleri, işte kimyadan geçenleri, şuraya kalan demeyelim. Fizikten ve kimyadan geçenleri temsil eden bir küme çizdik. Burada arkadaşlar sadece fizikten geçen kimler? Sadece ya da yalnız fizikten geçenler. Yazalım, sadece fizikten geçen kimler arkadaşlar? Sadece fizikten geçen. Bakıyorum X'tir. Peki sadece kimyadan geçen kim arkadaşlar? Sadece kimyadan geçen de o da şurası, o da Z'dir. Peki her ikisinden geçen, her iki dersten de geçen kim arkadaşlar? O da ortak olan Y'dir. Her iki dersten kalan kimdir? T'dir. Onu da her iki dersten kalan da arkadaşlar, her iki dersten de kalan, e, dersten kalan dışarıda olan tümleyen yani T'mizdir. Evet arkadaşlar, burada bunu söylemiş olduk. Şimdi sorularına geçip daha ayrıntılı bir şekilde çözüm yapabiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kümelerdeki problem sorularımızla. Evet, sorumuzda diyor ki Almanca, İngilizce ve Fransızca dillerinden en az birini bilenlerden oluşan. Şimdi bu cümleden biz ne anlıyoruz? En az birini bilenlerden oluşan diyorsa demek ki evrensel kümemiz yok. Neyimiz var arkadaşlar? Hemen yazalım. üç tane kümemiz var. Peki bunlar neylerimiz? Almanca, İngilizce, bir de ne varmış? Fransızca dillerinden en az birini bilenlerin oluşan bir grupta yalnız bir dil bilen on üç, en az iki dil bilen on sekiz, en çok iki dil bilen yirmi beş kişi olduğuna göre diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. O zaman yine bunları harflendirelim. A, B, C diyelim. Şimdi bunları da X, Y, Z diyelim. İçeriye de K diyelim. Evet, değişkenlerimizi verdik. Diyor ki en az birini bilenlerden oluşan bir grupta yalnız bir dil bilen. Yalnız bir dil bilen kimlerdi? Sadece A'yı ilgilendiren Almanca burasıydı. İngilizce ilgilendiren B'ydi. İşte Fransızca ilgilendiren de C'ydi. Yani A artı B artı C kime eşitmiş arkadaşlar?
on üçe eşitmiş. Bunu da yazalım. Devam edelim. Diyor ki en az iki dil bilen. En az iki dil bilmek ne demekti? İki dil bilmek ne demekti? En az iki dil. Yani minimum az olan iki dil ve kaça kadar çıkıyordu arkadaşlar? üç dil. O zaman en az iki dil bilenler kimler? X, Y, Z'lerimiz. Toplayalım bunları da. Şunu bulduk, şunu yerleştirdik. Tamam. Şimdi ötekini X artı Y artı Z. Bunların üç arkadaşlar en az iki dil bilen. Peki üç dil bilen kimdi? O da sadece K. Bu neye eşitmiş? Bu da on sekize eşitmiş. Bunu da bulduk. Devam edelim. Devamlı diyor ki en çok iki dil bilen. Evet, bu cümle ne demekti? En çok iki dil bilen. En çok iki dil bil ne demek? Bilmek ne demek? Yani maksimum iki dilse o zaman bir dil bilebilir veya hiçbir dil bilmeyen zaten yok. Onu yazmaya gerek yok. İki dil ve bir dil bilenlerin toplamı yirmi beşmiş. İki dil bilenler kimler arkadaşlar? Kimlerdi? X, Y, Z'ydi. İki dil bilenler X artı Y artı Z'ydi. Peki bir dil bilen kimler? A, B, C. Onu da yerleştirelim. A, B, C. Bunların toplamı kime eşit? yirmi beşe eşit. Evet, bizden kim istiyor? Her üç dili bilen kaç kişi? Yani bizden K'yı istiyor. O zaman şurada A artı B artı C'yi biz on üç bulduk. Onları yerleştirelim. Şu A artı B artı C şurası on üç ise o zaman X artı Y artı Z ne kadar arkadaşlar? on iki kalır. O zaman bunu gelip burada yerine yerleştirirsek X artı Y artı Z on iki idi. Artı K eşittir on sekiz. O zaman buradan da K ne geldi? altı geldi. Yani böyle bir sürü birçok bilinmeyen yazdık ama bizden bir bütün halinde verip bir bütün halinde de sorduğu için o yüzden tek tek onları bulmaya uğraşmadık. Yani bizim için kolay bir soru olmuş oldu. Yeni bir problem sorusu arkadaşlar. Problem sorularıyla devam ediyoruz. Sorumuzu okuyalım öncelikle. Ne diyor? on altı kişilik bir grupta İngilizce bilen herkes Almanca, Almanca bilen herkes Fransızca biliyor. Arkadaşlar şimdi herkes onu biliyor, bunu biliyor diyorsa demek ki burada bizim için ne var arkadaşlar? Alt küme var. Alt küme sorusu bir kere bu, öncelikle onu bilelim. Şimdi Almanca bilen, İngilizce bilen herkes Almanca, Almanca bilen herkes de Fransızca biliyor. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? En dışarıda kim var? En dışarıda arkadaşlar ne var? Fransızca var. Peki Almanca bilen herkes Fransızca. En içeride kim var arkadaşlar? Onu da yazalım. En içeride İngilizcemiz var. Onun dışında kim var? Almanca var. Şimdi bunları yerleştirdik.
Evet, bakalım doğru mu yaptık? Bakalım. İngilizce bilenler burası. İngilizce bilen herkes Almanca biliyor mu arkadaşlar? Evet biliyor, bakın Almanca'nın altında çünkü İngilizce. Peki Almanca bilen herkes Fransızca biliyor mu? Almanca bilenler arkadaşlar burada. O da Fransızcanın içinde. Demek ki kümemizi doğru yerleştirdik. Sonra diyor ki arkadaşlar Fransızca bilen on dört kişi, İngilizce bilen dört kişi. İngilizce bilen dört kişi ise demek ki burası dörttür. Fransızca bilen de on dört kişi. Sonra da diyor ki yalnız bir dil bilen yedi kişi. Şurası sadece Fransızca bilenler değil mi arkadaşlar? Bakın İngilizcenin de dışında, Almanca'nın da dışında yedi kişi. Devam edelim. Sonra bize ne diyor? Devamlı diyor ki Fransızca bilen on dört kişiydi. O zaman burası on dört kişi ise buraya ne kadar arkadaşlar? üç kalır. Ne istiyor? Yalnız iki dil bilen kaç kişi vardır? Bakalım. İngilizce'deki dört kişi her üç dili bil-, her üç dili de biliyor. Ama buradaki üç kişi kimi biliyor arkadaşlar? Sadece Almanca ve Fransızca biliyor. Yani her iki dili bilen kaç kişi varmış? üç kişi varmış. Arkadaşlar bu da gayet güzel bir soruydu. Evet, çözümümüz de bu şekildeydi. Burada önemli olan alt küme olduğunu dikkat edeceğiz. Devam edelim. Bu sefer yüzde sorumuz var. Yüzdelerle alakalı bir soru sormuşlar bize. Evet, şimdi yüzde sorusuna geçelim. Okuyalım sorumuzu öncelikle. Ne istiyor bizden soruda? Ona bir bakalım. Sorumuz arkadaşlar bizden istediği şey şu. Diyor ki soruda, evet. Bir sınıftaki öğrencinin yüzde elli beşi Türkçeden, yüzde kırkı matematikten geçmiştir. yüzde on ise bu iki dersten de kalmıştır. Yalnız matematikten geçen on dört kişi olduğuna göre yalnız Türkçeden geçen kaç kişi vardır diyor. Evet, sorumuza başlayalım. Arkadaşlar yüzde sorusu olduğu için sınıf mevcuduna ne diyelim? Sınıfın tamamına ya da sınıf mevcuduna arkadaşlar yüz x diyelim. O zaman sınıf mevcuduna yüz x diyorsak e, ve diyor ki bir sınıfta yüzde elli beşi Türkçeden. Arkadaşlar Türkçeden geçen kaç kişi varmış? yüzde elli beş. Yazalım. Türkçeden geçen yüzde elli beş ne demek? yüz x'in yüzde elli beşi ne yapar? elli beş x yapar. Tamam. Matematikten de geçen kaç kişi varmış arkadaşlar? Ee, yüzde kırk. O zaman yüzün de yüzde kırkı ne yapar? Matematikten geçenler de kırk x'tir. Sonra da ne diyor? yüzde on ise bu iki dersten de kalmıştır. O zaman arkadaşlar on x'imiz de iki dersten de kalmıştır. Şimdi gelin bunu yine şeklimize yerleştirelim. İçeriye geçenleri yerleştirelim. Dışına da her iki dersten kalanlar. Her iki dersten kalanlar kaç kişiydi?
on x'ti. Buraya Türkçeden geçenler, buraya da matematikten geçenleri yazalım. Arkadaşlar şimdi buraya on x kalıyorsa o zaman Türkçe ve matematikten geçen toplam kaç kişi vardır? Toplamda yüz x'ti. on x ikisinden de kalanlarsa o zaman Türkçe ve matematikten toplam geçen kişi sayısı yüz x eksi on x'ten doksan x'tir. Peki Türkçe matematik topladığımızda bakın buradan ne geliyor? doksan beş x geliyor. O zaman Türkçe ve matematik doksan beş x, doksan x olması için yani ortak olan iki kere saydığımız için kesimi, kesişimi beş x buraya kalır. Devam edelim. elli beş x'i beş x buraya kaldı. O zaman Türk, sadece Türkçeden geçen kaç kişi var? elli x var. Sadece matematikten geçen beş x'i burada. Toplam kırk x olması için otuz beş x'imiz de burada kalır. Evet, devam edelim sorumuzda. Ne istiyor bizden? Diyor ki yalnız matematikten geçen on dört kişi. Yalnız matematikten geçen burası değil mi? O da nedir? otuz beş x. otuz beş x eşittir on dört. X eşittir on dört bölü otuz beş. Yani arkadaşlar yedi ile sadeleştirirsek x'imiz iki bölü beş geldi. Bizden ne istiyor? Yalnız Türkçeden geçen kaç kişi vardır? Yalnız Türkçeden geçen elli kişi vardı. elli x kişi vardı. O zaman elli x, x'i de iki bölü beş bulduk. elli çarpı iki bölü beşten arkadaşlar yirmi kişi olarak bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, bu sorumuz da bu şekildeydi. Devam edelim. Başka diğer bir sorumuzla. Yine bir problem sorusu arkadaşlar. Evet, problem sorumuz var. Çay içen, kahve içen tipinde sorumuz var. Evet, ne diyor? Herkesin çay veya kahveden yalnız birini içtiği bir kafede. Arkadaşlar yalnız birini içtiği dediğine göre demek ki hiçbirini içmeyen kimse yok. Yani herkes bir şey içiyor. Arkadaşlar çay veya kahveden diyor. Bir de ne var burada? Kızlar ve erkeklerin sayısı var. Yani iki tane iki tane çay ve kahve iki değişken, kızlar ve erkekler ayrı bir iki değişken. O zaman nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Tablo yapıyoruz. Tablomuzu yerleştirelim. İşte nasıl yerleştirelim arkadaşlar? Diyelim ki işte burası, şuraya daha güzel çizelim. Şuraya tekrar çizelim. Evet. Buraya çay içenleri yazalım. Buraya da kahve içenleri, işte buraya kızlar, buraya da erkekleri yazalım arkadaşlar. Şimdi yerleştirelim tek tek. Diyor ki on iki kişiymiş arkadaşlar toplam grubumuz.
Çay içen kızların sayısı kahve içen erkeklerin sayısına eşittir. Çay içen kızların sayısı X, kahve içen erkeklerin sayısı da burası arkadaşlar. Bunlar birbirine eşitmiş. Sonra ne diyor arkadaşlar? Diyelim ki işte çay içen erkeklerin sayısı da burada Y olsun. Bizden ne istiyor? Bu grupta kaç tane erkek vardır diyor. Yani bizden X artı Y'nin toplamı nedir diyor soruyor arkadaşlar. Peki bunları topladığımızda yani çay içen kaç kişi vardır? X artı Y. Kahve içenler de bunların toplamıydı arkadaşlar. Peki bizden ne istiyor? Bir şey daha soruyor. Diyor ki bu grupta çay içenler kahve içenlerin bir bölü üçü. Çay içenler kahve içenlerin bir bölü üçü. Yani burası A ise arkadaşlar çay içenler, kahve içenler nedir? üç A'dır. O zaman toplam kişi sayısı nedir? dört A'dır. Toplam kişi sayısı dört A ise bizim on iki kişimiz vardı grubumuzda. O zaman A'mız ne gelir arkadaşlar? üç gelir. A'mız üç ise zaten benden onu istiyor. O zaman burası da ne olur? üç olmuş olur. Evet, bu sorularımız da bu şekildeydi arkadaşlar.